Artan sıcaklık önce okyanusları hızla buharlaştıracak. Atmosferdeki bu su buharı da biliyorsunuz güçlü bir sera gazı.
Yani daha fazla ısıyı hapsedecek.
Aynen. Bu bir kısır döngüye yol açıyor. Yani daha çok ısı, daha çok buhar demek. Daha çok buhar, daha da çok ısı demek. Buna kaçak sera etkisi deniyor.
Sonuç?
Sonuç, okyanusların tamamen buharlaşması. Geriye tuzlu, çorak düzlükler kalacak. Yüzey sıcaklıkları önce 70 dereceyi, sonra zamanla 100 dereceyi bile aşacak. Yağmur yerine zehirli gaz ve buhar yağacak belki de.
Korkunç. Okyanuslardaki yaşam ne olacak peki?
İşte orası daha da kötü. Okyanuslar hani yaşamın beşiği diyoruz ya, adeta bir tabuta dönüşecek.
Evet.
Şu an ortalama 15 derece olan deniz suyu sıcaklığının 130 derecelere fırlaması bekleniyor.
130 derece mi?
Evet, önce planktonlar gibi en hassas canlılar yok olacak, sonra balıklar, en sonunda derin denizlerdeki o ilginç ekosistemler bile çökecek. Yaşam, yani kelimenin tam anlamıyla kaynayacak. O güzel mavi gezegenimiz yaşamı yok eden bir kazana dönüşecek.